Malını dağıtan da hak yerini buldu sanır. Bu mudur senin adaletin Osman Bey?
Beyim, gözcülerimiz yolda Gündüz Bey'in börkünü bulmuşlar. Belli ki yolda saldırıya uğramışlar beyim. Gündüz Bey'le Ayşe Hatun ölmüşler beyim.
Oğlum ne götürdüm gitti.
Ne?
Gitti.
Allah taksiratlarını affetsin Selcan Ana.
Osman. Osman ne gönderdin kardeşini? Sen ne ettin Osman? Ne ettin? Ay.
Benim buyruğum üzerine hüküm veren her kimse bedelini ödeyecek. Edenin ellerine sağlık. Senin veremediğin hükmü Gündüz'ün başına alan vermiştir. Gayrı adalet de yerini bulmuştur Osman Bey. Turgut Bey! Osman Bey! Haddini bilesin! Ben haddimi bilirdim. Sen adaleti bileydin. Ama yok. Sen adaleti sağlayana dahi düşman kesilirsin. Yalan diyesin bana Osman Bey. Ardında durdum, alplarımı kaybettim. Yolunda yürüdüm, hatunumu, bebemi kaybettim. Seninle sade elimde ne kaldı bilir misin? Sevdiklerimin kanı. Gayrı hiç kusura kalmayasın. Benim hesabım kesilmiştir.
Öfkeden ağzından çıkan kelamı bilmez. Evvel öfken soğusun. Ondan sonra seninle konuşacağız. Şimdi var git.
Alplar, obamıza döneriz. Burada vazifemiz bitmiştir. Haydi!
Osman Bey, giden gider, kan tazelenir. Ben ve Kızılbeyoğulları buyruğundadır.
Yüreği yetmeyenlerle yola çıkmışız. Var olasın Barkın. Var olasın.
Yüreğimiz tunç, bileğimiz çelik. Ardındayız.